Dünyaya gelmenize vesile olan insanlara çok anlam yüklemeyin. Bağımlılık oluşturmayın. Çünkü onlar sadece bir vesile. Senin bu dünyaya inmen için seçilmiş kişiler. Belki de sen seçtin onları. Her şeyi seçen sensin aslında. Dünyaya indiğinde vesilelerinle birçok şey yükleniyor sana. Çünkü sen bilinçli değilsin. Dünyayı onların gözünden görüyorsun. Onların gözünden yüklüyorsun anlamları. Birçok evreyi onlarla birlikte ilerletiyorsun. Birlikte geçiyorsun. Bir sürü insanın bir sürü enerjileri yükleniyor sana. Bunları taşımak çok büyük bir mesele. Bunlarla ilerlemek, bu kadar enerjinin arasında kendini bulabilmek, kendini bulma cesaretini gösterebilmek. Aslında herkes bir birey ama biz dünya halinde o kadar çok yanlış şeyler öğrendik ki dünyanın bir yaşam, bir gelişim, bilinç seviyesini yükseltmek, öğrenmek olduğunu o kadar unutuyoruz ki çok fazla anlam yüklüyoruz her şeye. Anlam kendine kattıklarında olmalı. İnsanlara anlam yüklememelisin. Yolculuğuna eşlik edenler onlar. Sen öğrenmen gerekenleri öğrenmelisin. Ruhunu tamamlamalısın.
Çok zor gibi gözüküyor. Çok gelenekselleştirilmiş kalıplarımız olduğu için bu yol çok zorlu gözüküyor. Bazıları sabitliklerinden çıkamıyorlar. Bazıları inanmıyorlar. Bazıları inanmak istemiyorlar. Ama bilinen bir şey var ki yukarıda bir plan oldu. O planı düşünmek gerek. Her birimize bir plan yüklenmiş. Ve her birimizin toplamının planı yukarıda. İnsanların yolculuklarına da saygı göstermek gerek. Onlar da yukarının planına dahil. İnsanları çok fazla önemsemezsek acı, üzüntü, öfke, kaygı, endişe, bunların hiçbirini hissetmeyiz. Bunlar bağımlılıklardan geliyor bize. Aslında en gerçek frekans, sevgi frekansı. Ona geçtiğinde, kalbi dinlediğinde yukarıyla bir oluyorsun. Diğerlerine saygı göstermeyi öğreniyorsun. Diğerlerinin yoluna saygı göstermeyi. Senin bir yolun olduğu gibi onların da bir yolu var. Bazen yollarda karşılaşıyoruz, duruyoruz. Aslında durmuyoruz. Ruhumuz bir şeyler öğreniyor. Daha sonra yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Ta ki ben artık öğrendim sizden dedikten sonra. Daha sonra kendi yolculuğun başlıyor. Kendini tanımaya başlıyorsun. Yaratıcı benimle ne demek istemiş soruları geliyor.
Diğerlerinin etkisinden çıkman, diğerlerinin alanına hizmet etmemen, kendi yoluna odaklanman, enerjini kendine yöneltmen gerekiyor. Sen kendini başrole alman gerekiyor. Başrolden sonra hayatın şekilleniyor. Hayatındakiler şekilleniyor. Herkesi olduğu gibi kabul etmen gerekiyor. Ama bu hayatına kabul etmek değil. Bu hayatta rollerinin olduğunu kabul etmek. Onları yaratıcının öyle buraya göndermek istediğini kabul etmek. Göndermiş olduğunu kabul etmek gerekiyor. Senin kendine dönmenin ödülleri çok büyük. Bir kere kendine döndüğünde hiçbir zaman eksiklik hissetmiyorsun. Ve kendine döndüğünde senin olanlar, seni yansıtanlar, zevklerin, sevdiklerin, zamanın, vaktin, işin, arkadaşın, sevgilin, eşin, çocukların, bunların hepsi sana ait oluyor. Ne ruhunda, ne hayatında bir eksiklik hissetmiyorsun. Çünkü sen kendine döndüğün için sen kendindekileri açığa çıkarıyorsun. Bu yolculuk belki sana zor gözükebilir. Yarı yolda bırakma hissi uyandırabilir. Devam edememe duygusunu tattırabilir. Ama eğer bu yola girdiysen gerçekten dönüş olmuyor. Çünkü sen frekansı yükseltmiş oluyorsun ve aşağı frekanslara bir daha inemezsin. Sen kendini daha ileri atman gerekiyor. Bundan sonrası için de kendine odaklı yaşaman gerekiyor. Yolculuk çok güzel. Gerçek yolculuğuna varırsan.